Şimdi ne oluyor? Üzerine soğan salatası.
Şimdi ne oluyor? Tamamen senin isteğine göre.
Evet.
Acı yer misin mesela?
Acı yerim. Hiç acıyla problem yok.
Acı yer. Acılı güzel bir şey yap.
Bol acılı olsun.
Bol acılı abi.
Sonra bu baharatlardan ekleniyor üzerine. Sonra biberler ekleniyor. Hatta üzerine nar ekşisi geliyor. Sonra başlıyor arkadaşımız bunu zırhlamaya. Evet, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Dostlar, bana deseniz ki Antep'e gideceğim. Sadece bir mekana uğramak istiyorum ve Antep'e dair her şeyi yemek istiyorum. Neresini önerirsin? Size önereceğim yer şu an kokuları buram buram gelen Ünal Et Lokantası. Şöyle kamerayı çevireyim oraya doğru. Sanayi de burası. Adana'dan Antep'e girişte organize sanayiden girdiğinizde bir sanayi var. Adını bilmiyorum bu sanayinin ama sadece konumunu açıklama kısmına bırakacağım. Orası Ünal Et Lokantası. Buyurun. Hadi gelin menüyü inceleyelim beraber. Burada kuşbaşı kebaptan başlıyor. Alinazik kıyma, Adana kebap, sebzeli kıyma, patlıcan kebap, hem mevsimin e, kebapları oluyor hem de böyle değişik bölgelerinde kebapları var. Ama burada Antep'e dair beyran, katmer, altı ezmeli, Alinazik gibi birçok şey alabilirsiniz. Serpme kahvaltısını çok övdüler ama ben henüz serpme kahvaltısının tadına bakmadım. Şöyle e, bunlar önden geliyor. Artık buna ikram demek istemiyorum çünkü tabii ki fiyatla beraberdir ama şundan salatamız var. Şurada yoğurtlu bir ekmek kızartması, soğan piyazı ve şöyle biberle beraber servis ediyorlar. Kolay gelsin. Önden bir başpınar lahmacun, ardına e, kıymadan Alinazik isteyeceğim. Antep lahmacununu diğerlerinden ayıran bazı özellikler var. Bunlardan en önemlisi sarımsak. Burası Başpınar lahmacunun da diğer e, Antep'teki lahmacunlardan ayıran da bol malzeme olması. Yani böyle dolu dolu malzemeyle gelmesi. Dışı bakın çıtır çıtır. İçi de buram buram sarımsak kokar ve muhteşem baharatlar kokar. Yani gerçekten çok başarılı bir lahmacun yiyeceğim. Buraya, buraya sanırım onuncu gelişim ve her seferinde önden bir lahmacun yerim. Evet, çoğumuz lahmacunla doyuyor sadece ama lahmacun bu tip yerlerde bir önden gelen yemek gibi. Lahmacundan beklentimiz ne? Hamuru çıtır, içinin et oranı yüksek ve oh, elinize sağlık.
Başka bir isteğiniz var mı?
Oh, teşekkür ederim, sağ olun. Burada hem kıymadan hem de kuşbaşından Alinazik yapıyorlar. Ben kıymadan daha çok seviyorum. Şöyle, şöyle önce kıymasından alalım. Altında patlıcanlı bir yoğurt.
Tam bir şölen yemeği. Şu sebeple söylüyorum. Birçok lezzetin bir araya girmesi. Yani mesela acı var, tatlı var, ekşi var. Kıymanın yağı müthiş bir aroma koymuş net olarak yani. Antep mutfağını özel kılan birçok şey var. Onlardan en önemlisi malzeme kalitesi ve gelen malzemenin bolluğu. Yani karnın tıka basa doymadan çıkmıyorsun mekandan. Yani çok da hoşumuza gidiyor. Bakın mesela bavul ekmek, e, salatalar yanında ve burası gerçekten oldukça başarılı, oldukça lezzetli. Bu mekanı bitiriyoruz. Antep seyahatimiz devam edecek. Çok lezzetli bir yemek yedim ve altı yüz kırk beş lira ödedim. Fiyat performans hakkında da şunu söyleyebilirim. Etin yoğunluğu yüksekti. Hizmet de iyi. Bence değer. Devam ediyoruz. Gaziantep'teki bir sonraki durağımız Muzo Kebap Salonu. Buranın özel bir ürünü var. Bakalım beğenecek misiniz? Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldin Suat.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi şükür baba ya, ne olsun. Çalışıyoruz.
Seneler önce gelmiştim. Bir abimiz vardı burada.
Evet. Evet.
Onunla beraber bir video hazırlamıştım ve o zaman da hoşuma gitmişti. Geçen hafta bir daha geldim. Bir daha hoşuma gitti. Bir takipçilerime anlatayım istedim. Ne yapıyoruz burada?
Ama burada karışık kebap yapıyoruz.
Hı hı.
Çoğunlukla giden tavuk boğazaltı karışık, kuşbaşı boğazaltı karışık yani.
Hı hı.
Tamamen e, müşterinin isteğine göre doğruyoruz. İstemediği hiçbir şey olmuyor. Müdahale etme şansı kebap yapılırken yüzde yüz. Mesela e, yani her şey göz önünde.
Ne istiyorsa onu koyuyorsunuz.
Ne istiyorsa onu koyuyoruz.
Şu an tezgah dolu doluyken de bir çekmek istiyorum aslında orayı.
Yani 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 soğanlı, soğansız bilmem ne tamamen kendi e, hissiyatı altında.
Şimdi Antep'te her tarafta kebapçı var. Antep'in de bir kebap kültürü var. Ama sizin yaptığınız ürün biraz daha farklı.
Evet.
Siz kebabı boğazaltı, taraklık, ciğer ne varsa onu aslında burada karıştırıyorsunuz zırhla beraber.
Karıştırıyoruz abi. Zırhta isteğe göre.
Hı hı.
Yani daha hoş oluyor. Sonra mesela tavuk, ot gibi bir şey yani. Yağ yok, tadı yok, tuzu yok, beyaz et. Hafif yağlı boğaz altından karıştırıp güzel bir tat, güzel bir lezzet meydana çıkıyor.
Tamam.
Ha, müşterilerimiz de otuz seneden beri burası bizim elimizde Muzo Kebap olarak. Rahmetli abimiz vardı, Muzaffer abimiz rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
E onun bir buluşu. otuz seneden beri aynı şekilde devam ediyoruz.
Süper, eline sağlık. Şimdi geçen gün ben boğaz, boğaz, boğazaltı yemiştim değil mi?
Afiyet olsun. Evet, kuşbaşı boğazaltı.
Ah, tamam, aynısından yapalım bir tane.
Aynı sizden kuşbaşı boğazaltı hemen atayım.
Dürüm yapalım. Sana zahmet.
Hemen.
Şimdi şimdi istiyorum.
Şimdi burada çeşitli etler şişlenmiş daha önceden.
Tabii.
Ciğer kavurma da var anladığım kadarıyla sizde.
Tabii ciğer kavurmamız da var. Sona kaldı biraz.
Süper. Bir de fiyatlar gerçekten uygun burada.
Fiyatlarımız gerçekten uygun.
Hı hı.
Gene bir listeyi alabilirsiniz.
Evet, yüz yetmiş lira kuş, kuşbaşı boğazaltı.
Yani Gaziantep
Ee, ondan sonra tavuk boğazaltı yüz yirmi lira. Bunların hepsi dürüm zaten.
dürüm, dürüm usulü.
Kıyma yüz yirmi lira. Dolayısıyla fiyat performans anlamında da çok doğru bir yer Antep'te.
Dur dur. <laughs> Aynen.
Ki Antep ma- maşallah artık İstanbul fiyatı.
E, aynen.
Antep'teki restoranlar Antalya fiyatı.
Aynen, aynen, aynen. Çok arttı. Çok hani cıvını çıkardılar ya Antep deyimiyle.
Maalesef. Yani bir kişi ortalama Antalya'da şu an altı yüz anca doyar. Karnını doyurur.
altı yüz. Yani mesela bir menü altı yüz yedi yüz diyorlar. Yani biraz da halkın yanında olmaları lazım. Vatandaşın yanında olmaları lazım. Yani tabii tabii.
Evet, öz- özellikle bu dönemde. Ekonominin bu kadar kötü olduğu bir dönemde.
Şu zorlu zorlu bir geçişten geçiyoruz.
Hı hı.
Halkın yanında olmaları lazım. Yani kurtarıyor, karını al. Uygun fiyata ver yani bir kuşbaşı üç yüz dört yüz lira yani. Evet.
Açıkçası şey mesela Kilis'e gidiyordum eskiden. Kilis buranın yarı fiyatıydı.
Evet.
Hala öyledir belki de. Uzun yıllardır oraya da gitmiyorum da.
Ya, es, ya eskiden otuz liraya bir insan bir dürüm bir ayranı içerdi, karnı doyar giderdi.
Ben bu arada üniversiteyi burada okudum.
Aynen.
Burada okuduğum dönemde nohut dürümün fiyatı bir, bir, bir liraydı.
bir lira, beş lira, dört lira, on liraya karnı doyuruyordu.
Aynen öyle <laughs> o civardı. Tabii ekonomik ya çok değişti.
Şimdi yani aynen.
Ona bir şey dediğim yok ama yine de fiyatlar bayağı İstanbul fiyatı olmuş burada.
Aynen. İstanbul fiyatı oldu yani. İstanbul'u geçer de yani. Yani bize kim gelirse gelse bizim fiyatımız şaşmaz. İngiliz'i de gelse mesela Zeugma bize, bize çok yakın.
Müzeden dolayı. Hı hı.
Yani Yunan'ı da gelse, İngiliz de gelse, Alman'ı da gelse, kim gelirse gelsin, isterse Malezya'dan gelsin aynı fiyat.
Süper. Yeri gelmişken adresi de tarif edelim. Ee, nasıl gelecekler buraya?
Adresi, adresimiz Karşıyaka Polis Merkezi var. Karşıyaka Emniyet Müdürlüğü, Şeyh Kamil'de, Gaziantep.
Hı hı.
Onun hemen yüz metre yukarısındayız.
Tamam, süper.
Konumdan da bulabilirler bizi.
Yan tarafta bir aile salonu da var.
Tabi tabi aile sorumuz, her şeyimiz mevcuttur.
Çok güzel, eline sağlık. Birazdan şov başlayacak aslında. Ee, çıktıktan sonra ürün baharatlarla, isterseniz salatalarla, isteğinize bağlı olarak, isterseniz acıyla, ki ben acı sevdiğim için acı da isteyeceğim.
Tabi tabi. <laughs>
Onunla beraber birleşecek ve o ürünün tadına beraber bakacağız çıkması.
Aynen. Bu bizim meşhur boğazaltımız.
Evet.
Bizi ayakta tutan bu. Ama bunun karışımıyla her şey geliyor. Evet.
Şimdi olay burada patlıyor.
Şimdi bu kuşbaşı boğazaltı karışık.
Evet. Evet.
Abi isteği gibi.
Gördüğünüz gibi bakın bu geldi. Şimdi ne oluyor? Üzerine soğan salatası.
Şimdi ne oluyor? Tamamen senin isteğine göre.
Evet.
Acı yer misin mesela?
Acı yerim. Hiç acıyla problem yok.
Acı yer. Acılı güzel bir şey yap.
Bol acılı olsun.
Bol acılı abi.
Sonra bu baharatlardan ekleniyor üzerine. Sonra biberler ekleniyor. Hatta üzerine nar ekşisi geliyor. Sonra başlıyor arkadaşımız bunu zırhlamaya. Şimdi geçen gün bunu Instagram'a attım. Instagram'daki yorumlar şu şekildeydi. İşte eti mahvetti, şöyle böyle falan filan. Şimdi birazdan aç, e, yerken anlatacağım tadını ama şu kadarını söyleyebilirim. Zaten bir dürüm yediğinizde dürüme salata giriyor, ne bileyim ekşi koyuyorsunuz, ardına ne bileyim bir şeyler yapıyor, zaten karışıyor.
Aynen aynı şekilde.
Burada tek düze bir ürüne dönüşmüş oluyor.
Tek düze bir şu şekil.
Tek tat alıyorsun ama lezzetli bir ürün yiyorsun. Evet, eline sağlık.
Afiyet olsun. Sıcak sıcağına.
Şimdi bazen dışarıdan baktığımda benim için de böyle ilginç görünen yemekler, acaba lezzetli midir diye görünen yemekler yiyince değişiyor. Yıllar yıllar önce gelmiştim. Ee, yıllar yıllar önce gelmiştim. Çok beğenmiştim. Niye? Bol malzeme var. Ekmeği güzel ve gerçekten çok lezzetli. Şimdi tadını da yerken anlatacağım. Evet. Toplamında birleştiği için tek düze bir tat geliyor. Ama acı da geliyor, ekşi de geliyor. Et de yoğun, fiyat da ucuz. Bugüne kadar beğenmediğim hiçbir mekanı bu sayfada anlatmadım. Burası da gerçekten çok beğendiğim. Hem fiyat performans hem de lezzet anlamında, malzeme doluluğu anlamında çok iyi dükkanlardan. Burayı bitiriyoruz. Bakalım Antep'te karşınızda. Burayı bitiriyoruz. Bakalım Antep'te karşımıza daha hangi lezzetler çıkacak. Efendim, Gaziantep'in en önemli ürünlerinden bir tanesi. Coğrafi tescilli bir ürün ve dünyada Türk gastronomisi dendiğinde ve tatlı akla geldiğinde ilk ürün baklava. Pahalı. <laughs> Maalesef arkadaşlar artık çok pahalı. Altınla yarışıyor. Ama yenecek o tatlı yani. Bu arada tatlı bir beslenme zorunluluğu tabii ki değil. Ama seviyoruz. Nereye geldik? Koçak'a geldik. Ee, dediğim gibi kuyumcu tezgahı gibi zaten bir girelim. Fiyatlar da kuyumcular gibi. Bir tatlının tadına bakalım. Dedim ya size altınla yarışır diye. Klasik baklava bin iki yüz lira. Havuç dilimi bin dört yüz lira. E, bülbül yuvası bin beş yüz lira. Yaprak şöbiyet bin altı yüz elli lira. Öyle fiyatlar gidiyor. Dediğim gibi Antep'te iyi baklava içinde aslında önereceğim bazı yerler var ama burası da çok sevdiğim yerlerde. Şöyle mekanı da göstereyim. Birer tane söyledim. Gelsin tadına beraber bakarız. Alçak bir masada oturmuşum. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. Oldukça karşıya koydum ama evet görüyorsunuz. Şöyle bıçağımızı da alalım. Birer tane istedim. Şöbiyet, midye baklava ve normal klasik baklavalardan. Şöbiyet bayılıyorum burada. Oldukça iyi. Çıtır çıtır bak, ses duyuyor musun? Yani Antep'te de yapılıyor bu iş be. Geçen bu arada şey izledim. Ee, Antep fıstığını artık sebzeden yapıyorlar ya. Bir tane ıspanağı blenderdan geçirdiler, fırınladılar. Aynı bu dokuda oldu. Tabii tadı benzemiyordur ama. Hı. Çok iyi. Tabii Antep fıstığı şeyi koy, aroması koy. Aynı şeye gelir. Ve en iyi gurmeye götür anlamaz. Gerçekten öyle. Hı hı hı. Şöbiyet efsane.
Geçelim. Klasik baklava nasıl yenir? Böyle tersini çevirirsin. Yağ çok iyi. Fıstık oranı çok iyi ve şerbeti böyle fazla fazla koymuyorlar ve baymıyor. Bir de midye tatlıları var. Midye baklavaları daha doğrusu. Hı. Müthiş bir tatlı. Şimdi burayı bitiriyoruz. Ardına bakalım neler olacak. Şöyle mekanı da göstereyim, baklavaları da göstereyim. Az önce tabii görselden çok anlayamadınız. Çıkarken şöyle hem kare baklavayı hem şöbiyeti, özel şöbiyet yemiştim ben. En çok onu sevdim. Hem baklavalar da çok güzel. Ortamda böyle. Ve yediğim üç parça iki yüz yirmi lira. Dediğim gibi biraz altın kadar pahalı. Devam edelim. Antep'te bir kahve molası vermek isterseniz bizim markamız Rom Coffee. Antep şubemiz de var. Buraya gelip keyif yapabilirsiniz. Biraz şubeyi göstereyim size. Bizim nerede şubelerimiz var? Elazığ'da var. Gaziantep'te var. Antalya'da var. Lara'da, Konyaaltı'nda, Kültür'de, Manavgat'ta, yakında Alanya'da, Fethiye'de var. Bu şubelerimize gelip hem kahvelerin tadına bakabilirsiniz hem de şu tatlıların. Özellikle var ya, kurvasanlarımız efsanedir. Benim favorim çikolatalı. Rolde de öyle. Nata'yı deneyebilirsiniz bizde. Yine bu San Sebastianlardan şu pistachio olan yine favorilerimden. Şimdi size Antep'ten üç tane mekan anlattım. Bunlardan bir tanesi gerçekten hani Antep'te bir mekan hakkım var, nereye gidebilirim diye sorarsanız ona cevabım Ünal Et Lokantası. Gideceksin, katmer, beyran, kahvaltı, kebaplar, ne varsa yiyip çıkacaksın. İkincisi Muzo'ya gittik. Muzo'da ne yedik? Farklı bir şey yedik, değil mi? Değişik bir dürüm yedik. O da keyifli. Bir de Antep'in o olmazsa olmaz baklavasını da nerede yiyeceksin? Koçak'ta. Bu üçünü deneyebilirsin. Tabii arada kahveye nereye geleceğini biliyorsun artık. Rom Coffee şubesine geleceksin. Burada keyif yapacaksın. E, muhtemelen karşılaşırız çünkü ayda bir geliyorum. E, denk gelmiş olma ihtimalimiz yüksek olabilir. Birkaç gün kalıyorum geldiğimde. Bu şekilde. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.